Merhabalar, bugün sizlere THOMAS JEFFERSON hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Amerika Birleşik Devletleri'nin üçüncü Başkanı THOMAS JEFFERSON on üç Nisan bin yedi yüz kırk üçte Virginia'da doğdu. bin sekiz yüz bir ila bin sekiz yüz dokuz tarihleri arasında başkanlık görevini sürdürdü. Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi'nin asıl yazarıdır. A B D'deki Cumhuriyetçilik akımının ideallerini savunması ve yayması nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nin en etkili kurucularından biri olarak kabul edilir. Jefferson, hakkında en çok eser yazılan ilk yüz kişi arasında yer almaktadır. bin yedi yüz altmış dokuz yılından itibaren Virginia'nın yerel meclisinde Albemarle County bölgesini temsil etmiştir. bin yedi yüz yetmiş dört yılında İngiliz parlamentosu Amerikan kolonilerini cezalandırmak amacıyla yasalar çıkardı. Jefferson bu yasalara karşı çıkan bir dizi ilke kararını kaleme almıştır. Jefferson argümanlarını o günler için oldukça radikal bir fikir olan kolonilerin kendi kendilerini yönetme haklarına dayandırmıştır. Jefferson'ın kaleme aldığı bu eser kongrede fazlasıyla radikal bulunmuş ve kabul görmemiştir. Fakat yine de bu fikirler daha sonra Amerikan bağımsızlığının teorik temellerinin oluşmasını sağlamıştır. Bu durum Jefferson'ı bağımsızlık hareketinin öncüleri arasında en önde gelenlerinden biri yapmıştır. on yedi Nisan bin yedi yüz yetmiş beşte Amerikan Bağımsızlık Savaşı başladı. Haziran bin yedi yüz yetmiş beşte Jefferson on üç koloninin katılımıyla toplanan ikinci Kongrede delege olarak yer almıştır. Haziran bin yedi yüz yetmiş altıda Jefferson, Bağımsızlık Bildirgesi'nin hazırlanması için görevlendirilen beş kişilik komiteye seçilmiştir. Komite, bildirgenin ilk taslak halini hazırlama görevini Jefferson'a vermiştir. Jefferson, Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi'nin taslak halini tamamlamıştır. Jefferson'ın hazırladığı ilk taslağı komiteye sunmasının ardından yirmi sekiz Haziran bin yedi yüz yetmiş altı tarihinde Kongre'ye sunmuştur. Kongre taslak metni üzerinde bazı değişikliklere gitme ve taslağın neredeyse dörtte birini çıkartma kararı almıştır. Sonuçta, dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altı tarihinde Amerika Birleşik Devletleri Bağımsızlık Bildirgesi Kongre tarafından onaylanmıştır. Bağımsızlık Bildirgesi zaman içerisinde Jefferson'ın üne ulaşmasında en önemli unsur olarak öne çıkmış ve Jefferson'ın kaleminden çıkan etkili giriş kısmı insan hakları üzerinde kalıcı bir metin olarak görülmeye devam edilmektedir. Jefferson bin yedi yüz yetmiş altı yılında yeni oluşturulan Virginia Temsilciler Meclisi'ne seçilmiştir. Üç yıl boyunca, içlerinde dini özgürlüklerin tanınması ve yargı sisteminin modernize edilmesini de içeren yüz yirmi altı adet kanun tasarısı kaleme almış ve meclise sunmuştur. bin yedi yüz yetmiş sekiz yılında kaleme aldığı, bilginin yaygınlaştırılmasına dair kanun ile akademik reformların yapılmasına vesile olmuştur. bin yedi yüz yetmiş dokuz ila bin yedi yüz seksen bir yılları arasında Virginia Eyaleti valisi olarak görev yapmıştır. Jefferson, daha sonra Virginia Üniversitesi'ni kurmuştur. Thomas Jefferson'ın vali olduğu dönem içerisinde Virginia iki kez İngiliz işgaline uğramıştır. bin yedi yüz seksen üç yılında Eyalet Meclisi tarafından Amerikan Kongresi'ne Virginia'yı temsil etmek üzere seçildi.
Kongre üyesi olarak Ulusal Kongre üyeliğine getirilmiştir. bin yedi yüz seksen beş ila bin yedi yüz seksen dokuz yılları arasında Fransa'da A B D Büyükelçisi olarak görev yaptı. bin yedi yüz seksen dokuzda başlayan Fransız Devrimi sırasında devrimcilerin yanında yer almıştır. bin yedi yüz doksan yılında Amerika'da George Washington'un bakanı olmuştur. bin sekiz yüz bir yılında başkan seçilmiştir. Jefferson görevi süresince endüstrileşmeye karşı çıkmış, Amerika halkının tarımcı yapısını korumaya çabalamıştır. İki dönem başkanlık yaptıktan sonra üçüncü kez adaylığını koymamıştır. dört Temmuz bin sekiz yüz yirmi altıda Virginia'da öldü. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.